Herkese yepyeni bir videoyla merhaba, ben Aygül, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 9 Mayıs 2021 Pazar günü, yani Anneler Günü'ndeyiz. Ben de biliyorsunuz ki kısıtlamalarda Bursa'ya gelmiştim. Instagram'dan takip edenler biliyordur zaten. Hem Anneler Günü içinde hem bayram içinde falan böyle annemlerle uzun zamandır bu kadar uzun müddet birlikte olmamıştım. O yüzden böyle geleyim dedim, Bursa'dayım. Bugün Anneler Günü kutlayacağız. Birazdan babamla çiçek almaya gideceğiz. Bir de bugün akşam gerçekten bizim için çok heyecanlı bir şey var. Annem günlerdir <laughs> uyuyamıyor. Canlı yayına çıkacağız. Şimdi gerçekten güzel bir anı olacak umarım. Yani şu an çok heyecandan ve stresten annem böyle şey, canlı yayın yani o an gidiyor yayın. Hani düzeltme şansımız yok diye sürekli stres yapıyor. Bakalım nasıl geçecek. Ben de çok merak ediyorum. Ben de hani kamera önüne alışayım da canlı yayın yine de böyle birazcık değişik bir şey. Şeyden bir de çekiniyorum. Hani teknik konuda bir aksaklık olunca o anda çözmeniz gerekiyor. İşte ne bileyim internetiniz çekmiyor diyelim. Yayından düşüyorsunuz falan. O yüzden onlardan birazcık tedirginim. Umarım öyle şeyler yaşamayız. Prova falan da olacak yayından önce. Zaten dün de yapmıştık. Nasıl olacak gerçekten sizle bugünü, bu anneler gününü paylaşmak istedim bu yüzden. Şimdi anneme anneler günü için çiçek almaya dışarıya çıkalım dedik. Böyle bu civarda yürüyerek gidebileceğimiz bir çiçekçiye gidip çiçek alacağız. Evde çok fazla böyle konuşamadım ama seni çok seviyorum anne. Anneler günün kutlu olsun. Akşam da canlı <laughs> yayınımız var. Gerçekten o birazcık o yüzden heyecanlı evde. Sen bir şey söylemek ister misin anneme?
Anneler Günü hem onun hem de tüm annelerin kutlu olsun.
Kutlu olsun. Biz şimdi çiçeklerimizi aldık arkadaşlar. Eve doğru geçiyoruz. Bugün hava da inanılmaz güzel. Güneş var ama böyle serin bir esinti de var. Çiçekçi inanılmaz doluydu. Gerçekten herkes evde olunca muhtemelen yürüyerek çıkıp annesine çiçek almaya gelmiş. Çiçekçinin önü kuyruk oldu zaten. Şu an kaldırıma kadar taştı. Onlar da çalışıyorlar. İki kişi falan çalışıyorlardı ama yetişmiyor. Buketler hatta bitiyordu yani. Değil mi? Az kaldı falan demişti kadın. Öyle bir şey söyledi. Arkadaşlar eve geldik. Babam iyi, merak etmeyin. Bir dakika, hediyemi hazırlamadım ben. Şu arka balkona geçeyim de sizle birazcık konuşayım dedim. Hediyemin hediye paketi yok. Bu arada hediyem normalde annem doğal olarak <laughs> ben küçüklükten beri, hatta bununla ilgili böyle seneler öncesinde bir tane tweetim var. Anneler gününde neden ev eşyalarını indirime sokuyorsunuz? Benim annem o bana değil eve alınmış bir hediye diyor diye.
Ses yapılıyor sürekli bu evde. Neyse. Gerçekten de öyle ama <laughs> ben buna hep çok dikkat ederim yani. Gerçekten eve niye hediye alasın anneler gününde, bence çok saçma ama bu bence annemin seveceği bir şey. Beğendiği bir şeydi. O yüzden bunu aldım. Aslında anneler günü diye almadım ben bunu. Normal hediye diye alayım diye almıştım. Sonra baktım zaten buraya geldiğimin haftasında anneler günü var. Dedim anneler gününde bari hediye edeyim. Çok mantıklı. <laughs> Bu arada babam az önce şey yaptı. Kameradan bakarak çektiği için basamağı, yani kaldırımla yer arasındaki şeyi görmeyip orada düştü. <laughs> Ama çok şey yok. Birazcık böyle dizi şey sürtüldü. Kameramanların işinin ne kadar zor olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Ben de şöyle kurdele yaptım. İki renkli, böyle altın ve gold. Bunu sığdıracak bir hediye paketi bulamadım. O yüzden böyle kendi kolisiyle vereceğim. Günün kutlu olsun. <laughs> Bak üstüyle uyumlu almışım bu arada, farkında mısınız?
Ay, ay çok severim.
Sana gül aldık. Evet.
Oo, çok teşekkür ederim.
Bu da benden.
Oo.
Anneler günü kutlu olsun.
Ay kucağım çiçeklerle doldu. Çok teşekkür ederim.
Oldu.
Baktım, baktım, baktım.
Eve alınmış hediyeleri sevmiyor normalde ama bu seveceği bir şey diye düşündüm.
Evet, evet, evet. Wow, Aygül. Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Ben de beğendim modelini.
Çok güzel annem.
<laughs> Dizdi takımını şu an.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Çok güzel. Gerçekten. Annem. Oh. Her şey gönlünce olsun kuzum benim.
Anne çok sıktım, çok çirkin çıkıyorum. <laughs> Yanaklarım yukarıda toplandı. Arkadaşlar artık saatimiz kaç oldu? Saatimiz 7.30'a doğru geliyor. Bir saat sonra önce provamız olacak. Daha sonra da saat 9'da annemle canlı yayınımız olacak. Bu arada size canlı yayından pek bahsetmedim. Bugün Penti'nin hesabında bir canlı yayın yapacağız. Anneler Günü'ne özel. Annemle birlikte.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Çok heyecanlı, günlerdir uyuyamıyorum.
<laughs> Çok heyecanlıyım. Ne sorulacak, neler olacak?
Nasıl olacak? Evet. İzleyenler tabii biliyorlardır ama bir oyun falan oynayacakmışız işte, hani birbirimizi ne kadar tanıyoruz falan gibi soruları da bilmiyoruz.
En korktuğum şeydir.
Evet, nasıl olacak bilmiyorum.
<laughs>
Ayrı ayrı bağlanacağız bu arada. Birlikte de değil, yan odalara geçeceğiz o yüzden. İşte kağıt kalem falan hazırlayın dediler. Artık nasıl olacak gerçekten bilmiyorum. Çok uzun değil yani, 10 dakika falan dediler ama annem o 10 dakika için günlerdir uyku uyuyor. <laughs>
Dünkü deneme için bile çok heyecanlandım.
Evet ya, dünkü deneme ama bence rahatladın denemeden sonra birazcık.
<laughs> Denemeden sonra rahatladım. Şu anda tekrar başladım. Şu anda.
Tekrar aynen. Çünkü şimdi şeyden işte yazışıyoruz. Annelerle falan grup kurduk işte, Penti'den, ajanstan falan yazanlar var. İşte saat kaçta prova yaparız, ne yaparız diye. Annem sürekli her yeni mesajda daha da heyecanlanıyor.
Hayatımda ilk defa çok heyecanlıyım.
İlk defa çok heyecanlısın.
Hayır. İlk defa canlı yayın için. Bak daha cümleyi tamamlayamıyorum şimdiden. <laughs> İlk defa canlı yayına çıkacağım, onun için heyecanlıyım. Bak aradaki komple şey yok bende.
Evet, evet.
Cümlenin.
Yani seni çok da iyi tanımıyor da olabilir.
<laughs> Hay televizyonda yapar ya program ne? Aileler yarışıyor hani.
Survivor'da falan yapıyorlar böyle ne kadar iyi tanıyor anneler falan görmüştüm.
Ha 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 ha.
Ben genelde enli hani en sevdiği şu falan diye sorular soruyorlar da yani enli sorulardan hiç hoşlanmam arkadaşlar.
Evet evet evet.
Çünkü yani bir insanın en sevdiği tek bir şey olması bazı şeylerde zor bence.
Evet. En sevdiğin yemek mesela. Hani çok yemek seviyorum, çok çeşit seviyorum.
Yani bir sürü değil mi?
Evet.
Evet.
Orada da hep soruyorlar ya.
Evet.
Çay mı kahve mi? Şimdi ben senin için tamam kesin kahve derim de. Sen benim için ne diyebilirsin?
Sen de kahve ya.
Ben de herhalde kahve yazarım yani. Ama öyle bir soru gelmez değil mi?
<laughs> Keşke gelse bu kolaymış.
<laughs> Aa. Şeyde hani Survivor'dan aklıma geldi. Başka ne soruyorlardı ya?
Yukarı.
Ay hiç hatırlamıyorum. Ben sevmiyorum makyaj yapmayı. Bak birisi yapınca böyle iyi. <laughs> Hani, evet.
Makyajda olmayı seviyorsun ama şeyi sevmiyorsun.
Tahammülüm yok. Beceremiyorum da yapamıyorum da. Yani o da mutlu etmiyor.
Bilmiyorsun ki yapasın. Da kimse öğretmedi de zamanında YouTube'dan izleye izleye ben öğrendim.
Hmm. Ha izle. Bizde öyle bir şey yok işte. Ne tutturursa kaş doldurur.
Evet.
Biz üstüne kalemi çekiyorduk kaşın üstüne. Yani. Ondan sonra da parmağınla pamukla dağıtırdın. Ruju hem dudağına sürerdin hem yanağına sürerdin.
Şimdi moda oldu onlar.
Öyle mi? Ha.
Evet.
Kalem, bir ruj hani fondöten falan öyle bir şey değildi ya. Yapmıyorduk yani.
Ne güzel işte cildinize zarar vermiyor. Millet sürünce zaten sürülmesi gereken bir şey oluyor bunlar.
Evet evet değil mi?
<laughs> Evet.
Doğru. Dediğin doğru.
Herkes sürmeyince çıta aşağıda oluyor.
Hı.
Herkes sürmeye başlayınca bu sefer sen de sürmek zorunda kalıyorsun.
Ha. E tabii tabii tabii. Kaş alınmaz bizim zamanımızda.
Ben de lise sona kadar almamıştım. Pişmanlığım var yani bu konuda biraz.
Ama ay sanki şey gibi kaşın varsa.
Kaşım yok.
Ha.
Kaşımdan değil yani şey değil.
Ha.
Şu anda da almıyorum çoğu zaman ve şey değil de birazcık dağınık ve hani böyle toparlanınca daha iyiyim.
Demek ki yine ben seni etkiledim herhalde.
Evet evet.
Ha.
Üniversiteye geçince alırsın dedi. <laughs> Lise mezuniyetimde o yüzden daha kalın kaşlarım. Bir de boyamışım.
<laughs> Da boyamış mısın gene?
Boyamışım tabii canım.
Ha, evelallah diyorsun. Manikür şeyi aldıydık Almanya'da. Ve makası.
Hı hı.
Ablam çok severdi. Bir yaptık. İkimizin de beşer parmağı bantlı.
Aa.
<laughs>
Şimdi yorumları okumayacağım.
Hmm.
Gözüm takılıyor çünkü.
Hmm.
Şey konuşurken en azından okumayacağım ama merak ediyor insan o sırada alttan bir sürü hızlı bir şey geliyor. Acaba ne diyorlar?
Ben hep gözüm kayar. Ben birilerini dinlerken sürekli yorum okuyorum.
Evet.
Hani o canlı yayınlarda.
Sen zaten yorum okuma huyu var.
Benim evet. Hani onu da bilin ben bütün yorumları okurum.
Evet ya, bana yazdığınız bütün yorumları okuyor annem. Kötü bir şey yazmayın.
<laughs> Ya güzel yorumları da beğeniyorum canım yani.
Like geliyorsa annem.
<laughs> Şurası minik kalmış işte.
<laughs> Uçuk gibi bir şey var orada.
<laughs> Öyle mi? He.
Çok o yüzden kalemle şey yapamadım. Bak bir şey var orada.
Hmm, hmm.
Şimdi iftar açıldı. Böyle buraya ring light'ı kurdum. Bunun böyle altına <laughs> bunu koymak zorunda kaldım. Bunun boyu çok fazla uzamıyor diye. Buraya böyle kağıt kalemimi hazırladım. Arkam bu şekilde düz olsun istedim. Salona da anneme bir setup kurduk. Ona da yine aynı şekilde kalem, kağıt. Buraya da WhatsApp web'i açtık çünkü bir yandan yayın esnasında şey olacak diye. Hani bizle iletişime geçmek isterlerse eğer ekipten, ajanstan birileri açık dursun istediler. O yüzden anneme böyle bilgisayarı açtım. Kendime de WhatsApp bildirimlerim kapalıydı. Onu açtım. Tepeden düşsün bildirimler de göreyim diye. Böyle bu şekilde üstümü de giydim. Çok heyecanlı gerçekten. Birazdan yayına geçeceğiz. Önce prova, sonra da yayın.
Var mı heyecan?
Vallahi ben acayip, ben öyle söyleyeyim.
Aygül, sonra Cemre. Hiç aman güldüm bir şey mi oldu? İnsanlar yanlış mı anladı olmasın. Haksız mıyım Çağrı?
Provamız bitti şimdi. Annem heyecanlı mısın? Çok. <laughs> Annem çok heyecanlı.
Çok, çok.
Burada setup'ımız hazır.
Ay bu kamera arkası oluyor şu anda değil mi?
Şu an bu kamera arkası, evet. Çok heyecanlısın.
Ay kamera arkası böyle oluyormuş demek ki biz karşıdan.
Evet, evet, ben de heyecanlıyım.
Aa ne güzel her şey diyoruz.
Ne konuşacağımız konusunda çok bir fikrim yok. Çünkü çalıştığım şeylerde bu kadar stres yapmıyorum ama şu an bilmiyorum ya, bir de bende onun gerginliği var. Bir de canlı yayın yani arkadaşlar.
Tek şey yok. Düzeltmesi, telafisi sonra da.
Aynen yani dilin takıldığında şey falan ama neyse bak önemli değil.
Na.
Herkesin insanlık hali, dili takılabilir, şey yapabilir. Ne olacak ki?
Yani şeyler çok güzel konuştu. Dila ile Aybüke canım. Her şey olur, hiç sorun değil. Çok tatlılar.
Evet, çok güzel motivasyon verdiler.
Çok hiçbir şey dert etmiyor.
Aynen, ikisi de çok tatlı.
Çağrı Bey de öyle sağ olsun.
Evet.
Yani her şey güzel ya. Yani bizim kızlar zaten süper. <laughs>
Birazcık bir de sesler üst üste binebiliyor falan böyle yayınlarda. Ben öyle olunca dahil olmuyorum.
Sen olmuyorsun.
Çünkü duyamıyorum. Benimki nasıl gidecek bilmiyorum falan böyle. Bakalım nasıl olacak.
Ama girmek zorundasın.
Of!
<laughs>
Ya sorduğun şeyi duyamazsam, bir de hani şey canlı yayında hani takılıyor falan duyamıyorsunuz ya bazen. Ya öyle olursa diye korkuyorum, bakalım nasıl olacak.
Şöyle yapacağız. Dondu.
<laughs> Kaçarım artık.
Dondu. <laughs> Hiç kıpırdama.
Aynen.
<laughs> Cemre ile annesi de enerjileri yüksek. Güzel olacak yani inşallah.
Evet, güzel bir ekip oldu.
Evet. Yoncan'la da evet.
Daha tanışmadık ama. <laughs> Bakalım.
<laughs>
Sonra çok eğlenceli bir yayın yapacağız. Herkesin Anneler Günü'nü kutlarım. Çok teşekkür ederiz.
Ay sanki şu an görünüyormuşum gibi.
Sizin de Anneler Gününüz kutlu olsun. Aygül'ü alacağım yayına.
Merhaba, geldim galiba.
Aygül hoş geldin. En sevdiği renk. Beyhan Hanım, siz de en sevdiğiniz rengi yazıyorsunuz. Ben de annemin. Annenin en sevdiği yemek. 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 Balı patates. Bu da zor bir soru bence. Annenin en çok söylediği söz.
Ha,
Çok tatlısınız. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Siz de öylesiniz. Biz teşekkür ederiz.
Süper bir spor.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Herkesin buradan Anneler Günü'nü kutluyorum tekrardan.
Öpüyorum.
Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar bitti şimdi yayınımız. İlk biz katıldık. Biz yarıştık. Ondan sonra biz çıktıktan sonra da Sılalar katıldı. Onlarınkini izledik. Şimdi bitti yayın. Rahatladın mı?
Çok.
<laughs> Annem rahatladı böyle. Tamam ya bir şey yok bir şey. <laughs> Şimdi küçümsüyor ama bir daha olsa yine heyecanlanırsın.
Hep çıkar. Hep çıkarım diyor ama kesinlikle heyecanlanırım.
Kesin bu sefer konu değişecek çünkü. Yani yine bilmediğim bir şey olacak diye ama en azından canlı yayına alıştın.
Ama iyi ki şeylerin Survivor sorularını biraz bir şey yapmış, bakmışım.
Evet, bu arada yayını kaçıranlar için hani böyle gerçekten bizim tahmin ettiğimiz gibi en sevdiğiniz sorular geldi işte. Annenin en sevdiği renk, en sevdiği yemek falan diye.
Ama sen patlıcanlı kebaba gitmiştin. Sen ikimiz kebapta.
Ben kebap yazmadım, patlıcan ya.
Hayır senin kebap hani aklımızdaydı ya.
Ben bir evde yapılan bir şey gibi düşündüm. Hani niyeyse hani dışarısı düşünmedim.
Ha.
Bu kalemim bitiyordu ya.
Benim de kalemim aynısı oldu.
<laughs>
Ay bak tekrar basıyor.
Ben de kafamı bir kaldırdım, herkes beni bekliyor.
Evet.
İlkbahar ben <laughs> İlk ben ne bileyim çiçek yaptım.
Ne yazdı acaba dedik ya. Ne yazdı? Sen ama çiçek yapmaya çalışmışsın.
Kalemim bittiği için o kadar uzun sürdü.
Alttan geçen yazıları okumaya çalışıyorum. Tanıdıkları
Yorumları okudun mu? Ben de tanıdıkları gördüm ama çok şey yapmadım. Çünkü kafa karışıyor konuşunca.
Ay, soruyu neresi kaçırıyordum? Yani düşün.
<laughs> Pardon, ne sordunuz?
Ben
Ben yorum okuyordum. Yayını izleyeyim ama yayını izleyince de gözüküyor mu şey bilmiyorum, yorumlar
yok yok çıkmıyor. Çıkmıyor.
Çıkmayacak mı?
Çıkmıyor. Yorumlar çıkmıyor.
Ben de yorumları merak ediyordum.
Ha. İzleyenler varsa aşağı yazsın.
Ben girince yazsınlar bir şey yazlarsa.
Ha.
Ben girince bir de tabii ki hani benim takipçilerim de girdiği için kalabalıklaştı bir anda.
Evet.
Ay ben şey yaptım. <laughs> Heyecanlandım herkes geldi diye.
Aslında
Ama rahatladık. Böyle güzel de bir anneler günü anısı olmuş oldu bize.
aynen. Bak bunu asla unutmam.
Bak. Evet. Anneler Günü'nde canlı yayına çıkmış olduk.
Bir dahakine sorarlarsa anınız diye biz ikimiz <laughs> bundan sonra Aygül'ün duygusal anısı yok.
Canlı yayına çıkmıştık. <laughs> Evet ya.
Ben biraz duygusal yaptım.
Annem şey dedi işte hani bir şey sorarlarsa hani seninle ilgili böyle hani bir şeyler anlatırım seninle ilgili anı böyle eğlenceli falan dedi. Yayında gitti ağlak bir <laughs> anı anlattı. Küçükken beni göz doktoruna götürmüş, gözlerim görmüyormuş. Yakına gözlük takmışlar, eve gelmişiz, bizim akvaryum vardı. Lepistesler doğuruyordu. Ben de onların yavrularını <laughs> görmüyormuşum.
Bak ne
Gitmişim akvaryumun dibine. Aa anne burada küçük balıklar var demişim. Annem de meğer aylarca bu kızım bunları görmüyor mu diye oturmuş ağlamış. Buradan da kıssadan ise göz kontrollerinizi unutmayın diye. <laughs>
<laughs> anne mesajı.
Hani öneriye geçti. <laughs> Bütün Türkiye Cumhuriyeti seni izliyor.
Herkese mesaj verdim.
<laughs> Ama ben de halka şey yaptım. Ben de ne dedim? Ayrı olan çocuklar varsa kıymetini biz. <laughs> Biz niye ders vermeye çalıştık bu kadar?
Ama su <laughs>
<laughs> Ay millete ne bizim tavsiyemizden. <laughs> Melisa arıyor.
toplumsal mesaj. Mesaj veriyor. Efendim.
Efendim?
Ben izledim, gayet güzel. Çok heyecanlandın ama hiç anlaşılmadı orada.
Oldu mu? Öyle mi? Ay çok heyecanlandım.
Heyecanını ekstra gülerek gösteriyor olabilirsin.
Onaylıyorum. İyi günler, kolay gelsin. Günaydın arkadaşlar. Yepyeni bir günden. Bugün ay uçtunuz. <laughs> Bugün yine evdeyiz. Tabii ki artık kısıtlamalar biliyorsunuz. Sonuna geldik. Bugün bu arada ertesi günde değiliz. 12'sindeyiz ayın. Yani bunları da çekip yarın bu videoyu taze taze yüklemek istiyorum sizler de evlerdeyken bayramda. Bugün annemle dedik ki tatlı yapalım. Bayağıdır böyle tarifli videolar çekmiyorduk. Ona devam edelim istedim. Evet, mutfağa geldim şimdi. Az önce taahhütümü yeniledim. İnternet taahhütü 2 sene olmuş. Eve taşınalı resmen. Bayağı zaman hızlı.
Evet.
Onu yeniledim. Şimdi tatlı yapacağız annemle. Ne yapacağız?
Magnolia.
Magnolia yapacağız.
<laughs>
<laughs> Sabahtan beri YouTube'dan tarif dinliyor. Birbirine karıştırıyor tarifleri. Bu kremayla yapmış, bu tereyağıyla yapmış. <laughs> Sürekli bizim için en idealini bulmaya çalışıyoruz. Seçtin mi?
Nefis ev yemekleri. 3 kaşık un, 2 kaşık nişasta, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket krema, 1 paket vanilya, 1 su bardağı şeker, 2 yumurta sarısı, 1 litre süt.
Biz ilk neyle başlıyoruz?
Tozları karıştıralım. Onları 3 beyaz.
3 beyaz.
Ha, Furkan'dan da ne öğrendim? MasterChef Furkan'ın. Ocağı çok açmayacakmışsın, kenarları yanıyor süt.
Furkan ama 9 yumurta kullanınca hemen Furkan'a kapattım.
Hayır, bu kadar.
<laughs> Duydum. 9 yumurta dedi, sen de yok artık dedin. Kapattım Furkan'ı. Duydum anne.
O pastaneci zaten yani doğrudur da ama hiç diğerleri hiç öyle bir şey yok.
Yani 9 yumurta da bence olmasın zaten yani.
Ha. Aygül Yılmaz ve yumurtalar yani.
Anne attın gitti, çekemedim ki.
Aa, alırım geri.
Of.
Alayım geri.
Yumurta attık arkadaşlar. <laughs> Şimdi bunu ocağa götürüyorum. Şimdi bu şekilde ocakta 10-15 dakika boyunca pişecek bu. Şimdi kaynamaya başladı. Bunun içine ne yapıyoruz?
Kaynadıktan sonra altını kapatacağız. Üstüne vanilya ile tereyağını koyacağız.
Şimdi bir paket şekerli vanilyeni katıyoruz. Ben karıştırayım istersen.
Yok yok, senin de kolun.
Ay evet, benim kolum.
Hiç.
Kolum bu kaçıncı günü ya gerçekten.
Yoksa bu bana kalmazdı.
3 gün ne şey... Babam düştü ya. O düşerken ben galiba arkadaşlar ters bir hareket yaptım. Böyle aniden refleks olarak geri döndüm. O düşüyordu böyle ağır çekimde. Sonra ben galiba orada kolumu uzattım şöyle. Sonra o da tutundu. O gün bir şey olmadı. O anda acımamıştı. Sonra o gece bir ağrı başladı.
Omzumda, şurada hatta. Bir dakika, annem bir şey söyleyecek. Bir kaşık tereyağını atıyorum.
Ha, ben onu atayım, sen anlat.
<laughs> Tam şuralarda bir yerde böyle bir kas herhalde bir şey oldu yani, muhtemelen aniden böyle yük binmesiyle alakalı.
<laughs>
3 gündür <laughs> sürekli oraya şey sürüyorum. Kas gevşetici ilaçlar falan sürdük. Böyle ağrıyor. Mesela hala böyle geriye doğru götürürken çok acıyor ama neyse. Geçer umarım <laughs> diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi tereyağını attık içine.
1 hour later.
Şimdi bunu balkonda beklettik. Bu bayağı soğudu artık.
Hı hı.
Şimdi içine kremayı dökeceğiz.
Krema.
Şimdi ben de bir yandan üstlerini süslemek için muz ve çilek doğrayacağım. Dedik ki bir kaba koyalım. <laughs> Aynı Cookshop'taki gibi. Böyle üçlü yapalım dedim. Bu taraf muz, bu taraf çilek, burayı da Oreo'lu yapalım dedim. Şimdi böyle muzları minik minik dilimledim. Bunun içine de katacağım. Bir de böyle üstü için dilimledim. Onları da üstünü süsleyeceğim. Koyuyorum.
Çıkıyor değil mi?
Şimdi muzlu tarafa böyle bebe bisküvisiyle.
Ha, ben de şey. O
Arkadaşlar magnolia var ya, efsane görünüyor şu an. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle iyi ki üçlü yapmışız anne. Bence böyle daha güzel durdu. Ben böyle arkadaşlar çeşit seviyorum. <laughs> Gerçekten. Her şeyde de yani. Mesela annemle tatlı yemeğe gideriz. İkimiz farklı <laughs> söyleyip birbirimizinkinden de tadarız. Böyle bence bayağı iyi görünüyor. Videolarını şimdi fotoğraflarını falan çekti. Sabırsızlanıyorum şu an bunu yemek için ve enfes kokuyor yani. Gerçekten mis gibi. Bu arada siz karantinada ne diziler izlediniz falan, hani onları aşağıya yazın önerileriniz varsa. Çünkü hepimiz Netflix'i bildiğiniz tüketiyoruz <laughs> bu aralar. Ben ne izledim? İlk olarak The Bold Type izledim. 3 sezon diye çok mutlu oldum. Böyle çabuk bitmeyecek diye ama bitti. Nasıl bir şey? New York dergide çalışan kızlar ama kızların yaşları genç, 25 yaşlarındalar. O yüzden mutlu oldum. Böyle birazcık hani ne bileyim Sex and the City falan o tarz dizileri, filmleri sevdiyseniz eğer bunu da seversiniz. Daha genç ve işte içinde sosyal medya olunca, güncel şeyler olunca ben daha çok seviyorum. O yüzden ben bayağı sevdim. 3 sezonda bitti. Yeni sezonunu bekliyorum. Bir de şey izledim. Yine aynı kafada, yani bu kafada değil de aynı boşlukta ve eğlendirmede diyeyim. Çok böyle o benim kafa yoran hapishane ve işte dedektiflik dizilerime <laughs> bu aralar birazcık ara verdim gerçekten. Tamamen kafamı boşaltmaya galiba ihtiyacım vardı. O yüzden tamamen bu dizilere sardım. Bunu da çok beğendim.
Birazcık Netflix'in algoritmasına güvendim gerçekten. %99 eşleşme mi ne veriyordu zaten. Direkt izledim ve gerçekten çok beğendim. Ginny and Georgia. Yine günlük hayat var, entrika var. Ben böyle yabancıların liseli dizilerini falan da izlemeyi zaten severim. Yine lisede var ama işte ebeveynler de var falan gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten o da güzel bir dizi. Tek sezonu, onun da yeni sezon çekiliyormuş. Onu da bayağı heyecanla bekliyorum şimdi. Güzel bitti çünkü sonunda bir sonraki sezonu merak ettirerek bitti. 9 ya da 10 bölümde o da yine böyle hızlıca karantinada evdeyken izleyebileceğiniz bir şey. Şimdi birazcık yeni dizi arayacağım. Bakalım neler varmış. Bir şeye başlarsam size haber veririm. Birazcık böyle vakit geçirmeye çalışacağım. Instagram'dan paylaştım Magnolia'yı, işte yarın tarifi gelecek falan diye. Herkes bugün bayram önü tatlıya girişmiş. Bayağı bir DM'ime tatlı fotoğrafı düştü. Ben de bunu yaptım, <laughs> ben de bunu yaptım diye. Özellikle halkımız soğuk baklava <laughs> yapmış bu bayram. Evlerde ve hava sıcak diye mi bilmiyorum. Soğuk soğuk mu bu arada? Soğuk.
Soğuk çok güzel. Abin almıştı.
Soğuk mu?
<laughs>
Şarjım bitti. Neyse. <laughs> Şimdi magnolia'mızı keseceğiz. Benim birazcık yüzüm beyazlamış halbuki yemek yedim ve kendime gelmiş olmam lazım. Ama şu an edit yapıyorum. Üstümde de lise hırkam var. Yani <laughs> lisede giymedim bunu. <laughs> Okul kıyafeti giymeyeceğim <laughs> diye asla giymedim.
Aynen.
Şimdi giyiyorum gerçekten.
Direndi.
Evet, hadi bakalım keselim.
Kaşıklayalım. Dın dın dın. Ay dur.
Evet, tabağımız hazır. Çeşit çeşit Cookshop bak işine kardeşim. Çok iyi yaptık bence. Dur tadına bakmadan söylüyorum ama. Çok güzel. Çok güzel değil mi? <laughs> Şu an yüzünü göremiyorsunuz ama. <laughs>
Şahane. Yani birçoğunuz yapıp yemiştir gerçi de.
Gerçekten çok güzel ve çok basit. Gerçekten yapması. Malzemeleri de zor değil. Ocakta 15 dakikada pişirip soğutup kremayı katıp üstünü sonra süsledik. Bu kadar basit. Bence kesin yapın. Ve özellikle serin serin bunu yazın yemek bence çok güzel olur.
Yazın. Yaz.
Dolaptan çıkarıp. Ben çok beğendim. Sizlere de öneriyorum ve artık tatlımı yiyip editimi yapıp bu videoyu yarına yetiştiriyorum. O zaman size ne diyoruz? İyi bayramlar efendim. Umarım kısıtlama güzel geçmiştir sizin için. Umarım çok fazla sıkılmamışsınızdır.
Nasıl geçti?
Aşağı yorum olarak yazın nasıl geçti kısıtlamanız. Birçok kişinin bu arada izin belgesi vardı. Yani bildiğiniz dışarıda trafik falan vardı. Hani herkes, ben Instagram'dan da sizle konuşuyorum biliyorsunuz. Herkes şey yani hani herkes dışarıda biz niye evdeyiz falan kafasına girdi ve depresyona girdi insanlar. Umarım iyisinizdir. O yüzden yorumlara yazın. Dertleşelim böyle karşılıklı diyorum. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerin gözlerinden miydi?
Evet.
Gözlerinden öpüyorum. <laughs> Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Öptüm size. Hoşçakalın. Bay bay.
Lay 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 lay.
Na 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 na.